Satala Antik Kenti 2025 kazı çalışmalarını Geleceğe Miras Projesi kapsamında 16 Haziran'da başlattık.
İklim şartlarının devam ettiği süre boyunca kar yağana kadar biz Kasım ayının ortalarına kadar da geçen yıl olduğu gibi devam etmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık 5-6 aylık bir kazı arazi çalışmasının olmasını tahmin etmekteyiz. 2025 yılı içerisinde erkenden başlattığımız kazı çalışmalarını sadece kazı çalışması olarak değil, mimari restorasyon ve koruma çalışmalarına da ağırlık vereceğiz. Öncelikle bizim aslında Satala'nın simgesi durumunda olan kemerleri bir koruma projemiz var. Bunun kurul sürecini başlattık. Burada çok güzel olarak var olan yapıyı dondurmayı ve korumayı düşünmekteyiz. Yine aslında Satala'nın az bilinen mimari öğelerinden biri Roma havuzu. Kentin batısında Gölbaşı mevkinde yer alan Roma havuzunun üstündeki saç örtüyü kaldırıp daha işlevsel, daha işlevsel bir saç örtü yapacağız onlara. Bunun projeleri gerçekleştirmekte. 2025 yılı içerisinde biz kazı alanlarımızı da genişlettik. Kastrum kale yapısı olarak adlandırdığımız alanda hem C3 açmasında yeni bir güneyinde H14'te ve C1 açmasında yeni kazı çalışmalarını başlattık. Yeni başladı kazılarımız, yaklaşık olarak 17 işçimiz ve ekip olarak da 16 kişilik çekirdek ekiple başladık. Yine İTE'den, 9 Eylül'den, Atatürk'ten, KATÜ'den ve Gümüşhane Üniversitesi'nden hocalarımızla beraber interdisipliner bir kazı çalışması yürütmeyi hedeflemekteyiz. Dediğim gibi aslında en yoğun bu sezonu koruma onarımına vermeyi düşünmekteyiz. Çünkü biz Satala'nın gerçekte gelecekteki vizyonunu daha geniş tutmayı hedeflemekteyiz. Bu kapsamda kültürel miras bilincini ayağa kaldırarak bunları insanlara yaymak ve buranın gerçekten kültür rotası olmasını hedeflemekteyiz. Yaklaşık olarak şu anda biz Kalkolitik dönemden başlayarak Selçuklu dönemine kadar yaklaşık 9 medeniyetin izlerini buluntularıyla beraber biz Satala Antik Kenti'nde görmekteyiz. Ama en yoğun buluntuyu, yapıyı da direkt olarak gördüğümüz Justinianus 6. milattan sonra 6. yüzyıla ait buluntularımız var. 2024 yılı itibariyle de hem Hellenistik dönem hem Roma dönemine ait bolca seramiklerimiz, metal buluntularımız ve bizi şaşırtan aslında bir mezar stellerimiz geldi. Ancak zeminde bir döşeme taşı olarak kullanılmış, devşirme modunda kullanılmıştı mezar stellerimiz. Onun dışında da bir tonozumuz, bir alandan geçişi sağlayan tonozumuz bulundu. Burada en önemli buluntu Profesör Doktor Şahin Yıldırım Başkanlığı'nda bulunan bir Roma lejyoner zırhı bulunmuştu. Yine Kasrum C3 açmasından gelen zırhı takiben de Nekropol alanında Şamdan'ın buluntusu da Satala kazıları için önemli buluntular arasına girmekte. Tabii bildiğimiz üzere 1874'teki Afrodit başını da bunlardan ayrı sayamayız yani. Biz toprağa çıkarttığımızda el arabasına koyarken toprağa döktüğümüz yere kadar bütün hepsi kontrol edilerek, kontrolden geçerek çalışıyoruz. İğneyle kuyu kazarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.